Onların adına biz veriyoruz. Yeri geliyor fabrikadan ayrılıyor.
Evet, bir giriş yap bakayım istersen.
Fabrikadan veriyor oraya.
Hangisiydi o?
Adresi verdim.
Parsel parsel elemişler dünyayı.
Parsel parsel eylemişler dünyayı.
Şu bir dikili taştan gayrı
Bir dikili taştan gayrı nem kaldı, nem
ne?
Bir ay sonra gireceğim.
kaldı, nem kaldı.
Yazın.
Dost köyünden ayağımı kestiler.
Dost elinden ayağımı kestiler.
Ee,
Bir akılsız baştan gayrı nem kaldı.
bir Akın Paşa bugünden sonra şey
Bir akılsız baştan gayrı nem kaldı, nem kaldı, nem kaldı.
yarın yarın bayram Kalın. Bugün de geliyor ya.
Bir akılsız baştan gayrı nem kaldı, nem kaldı, nem kaldı.
Helal olsun aşıklar. Bu sesten söyleyeceğim.
Evet.
Bu sesten söyleyeceğim.
Padişah
Başta
Nazım abi sen hangi sesten söyleyeceksin?
nem çeksem
Sen hangi sesten söyleyeceksin?
Abi ben söyleyeyim Arguvan havası.
Ah ah. İsmail abi sen?
Karlı dağlar kara bulut karılan ölem yar gelsin.
Ha, biliyor musun parçayı ben? Canan yar gelsin değil mi?
Armağanım yoktur dosta götürem.
Ya bir beri geri gidemezsin. Kara diyeceğim.
Gözlerimde yaştan gayrı nem kaldı, nem kaldı, nem kaldı.
Onu bizim Mahmut'un bilgisayarına atarsın.
Gözlerimden yaştan gayrı nem kaldı, nem kaldı, nem kaldı.
Kamerayı aldım. Helalim var be Ergün. Artık ihtiyarladım ha. <laughs> Bilgisayar.
Mahsuni şerifem çıksa.
Daha dün top oynuyor
Sayfa değiştir.
Değişti.
beraber.
<laughs> Değiştir Ergün abi.
İş televizyon seyretmedim.
<laughs> Ergün abi ne diyor, değiştir. <laughs>
O merdivenden
Mahmut abi değiştir abi.
Bunlar şey ya.
Değiştir.
uçamayacak. İnerken düşer uçar uçar.
<laughs> Onlar